Tam sokağın sonunda aşağı yukarı 50 metre ileride hayatımın kadını var genç adam.
Gidip konuşun.
Ya küçük bir pürüz var. Beni tanımıyor. Cesaretim yok genç adam.
Tabii. Şimdi kurtulabildim. Şimdi kurtulabildim. Evet, ben de şimdi kafeye geçiyorum. Orada biraz bir şeyler için bir kafamı dinlemek istiyorum. Evet, kimse bilmesin ne olur. Hadi canım, görüşürüz. Bay bay.
Ajda Pekkan.
Nereden bildin? Evet o.
Pardon, rahatsız etmeyelim.
Allah.
Defteriniz buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ne kadar da güzel çalıyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Affedersiniz, orada şeker var mı acaba?
Tabii buyurun.
Vallahi burada canım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Kubilay Bey. Hayranısınız diye şey ettim ben.
Ajda Hanım. Merhaba. Apollo ben. Zeus'un oğlu. <laughs> Şaka yapıyorum efendim. Ben Kubilay Peynircioğlu ve sizin çok ama çok büyük bir hayranınızım efendim.
Teşekkür ederim.
Bülent amca merhaba.
Ne amcası ya?
Ajda Hanım, kuşlar havyarda sıkılıp buraya geldiğinizi söyledi. Müsaade ederseniz size eşlik etmek isterim.
Kafamı dinlemeye gelmiştim ama.
<laughs> Olsun canım. Beraber dinleriz. Ben sizin kafanızı da sesinizi de sonsuza dek dinleyebilirim ya.
Otursaydınız, ayakta kaldınız.
Ajda Hanım, ben size böyle toptan, paket olarak hayranım canım. Sesiniz olsun, tarzınız olsun ve bu üstün yüce fiziğiniz olsun. Hayranım canım.
Mersi. Mersi. Mersi.
Bizim kızlar sürekli sizin kıyafetlerinizden bahsediyor. Ben de diyorum ki bırakın canım kıyafetleri, siz içindekine bakın. Taş gibi yahu. Vallahi taş canım. Samimiyetimize güvenerek böyle konuşuyorum. Umarım saygısızlık olarak almıyorsunuz.
Hangi samimiyetimize?
Genç adam, Ajda Hanım burada benimle oturuyor. Konuşacak bazı özel şeylerimiz olacak. Sen bir başka yere gitsen.
Allah Allah. Ben sizi de hanımefendinin bir hayranı zannediyordum ama...
Hayır, biz ahbabız. İki ahbap.
Yapmayın ya. Gerçi ben sizi daha çok baba kız gördüm ama...
Kubilay Bey, sizi havyardan çağırıyorlarmış galiba. Öyle duydum.
<laughs> O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Ajda Hanım, bana ihtiyacınız olursa şurada olacağım. Müsaadenizle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yalan. Biz gerçekten ahbap sayılırız.
Öyle mi?
Tabii. Bundan 10 yıl önce Paris Büyükelçiliği'nde bir davet vardı hatırlarsınız. Bir defile sonrasıydı.
Evet. Hatırlıyorum galiba. Hatta bir diplomat bey bayılmıştı. Sonra benim hayranım olduğumu söylediler.
Ah işte o. Bendim hanımefendi. Ya. O konserden sonra size orkideleri gönderen de bendim, hatırlıyor musunuz?
Siz miydiniz o güzel orkideleri gönderen?
Evet, aslında biz yıllardır tanışıyoruz ama konuşamadık asla. Bakın, hayret, ellerim titremiyor.
Gerçekten bayılmadınız da.
Vallahi öyle.
Ay Sedef Hanımcığım, havyarda da yok. Bırakın yakasını.
Bulacağız İffet Hanım. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bir yere daha bakalım. Kesin oradadır.
Hay Allah'ım ya Rabbim, ne hallere düştük.
Ay Tahsin, ay Tahsin.
Aa, ne güzel günlerdi değil mi?
Paris. <laughs>
<coughs> Bülent amca. Ajda Hanım saat 12'ye yaklaşıyor. Orkestra da var. Eğer uygun görürseniz o muhteşem sesinizden bir şarkı rica edebilir miyiz? Yeni yılın şerefine canım.
Genç adam, bu ne cüret ya? Sen kimle konuşuyorsun? Ajda Hanım öyle her yerde pat diye çıkıp şarkı söylemez.
Bülent amca, asıl siz her lafın içine pat diye giriyorsunuz canım.
Bırak bu amcayı ya. Aa.
Amcasın tabii. Amcasın ya o. Yaşını başına almış bir insansın canım. Bırak artık piyasayı bizim gibi gençlere. Ajda Pekkan senin gibi birine bakar mı canım?
Beyler lütfen tartışmayalım. Madem yılbaşı, benim de Bülent Bey'e bir şarkı borcum var. Şu anda bu borcumu yerine getirmek üzere sahneye çıkacağım.
Allah'ım.
Bayılmazsanız tabii.
Elimden geleni yapacağım.
Kaderimin oyunu biliyorsanız çalalım mı? Hadi.
Alo, Yaprak. Hemen kafeye koşun gelin. Ajda burada. Şarkı söyleyecek. Ben niye buradayım? Yaprak, niye kadına asılıp rahatsız edeyim canım? Ben onun sanatçı kişiliğine hayranım. Yaprak, kıskançlığın sırası değil canım. Şarkı başlıyor. Koşun ya.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu bu, aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan geçip gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dertler. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, geri dönmese bile.
Ajda'nın ta kendisi.
Ah, ben anlamıştım ama. Hayret, Bülent bayılmamış.
Ay bakın nasıl hayran hayran seyrediyor.
Aman canım, ben yalan söylemesine sinirleniyorum. Yoksa Ajda'ya olan aşkına bir şey dediğim yok. Nasıl olsa platonik kalacak. Keşke bütün aşkları böyle olsa. Bülent'in hiç şansı yok.
Ay çok güzel söylüyor.
Ay, ya unutulmaz bir yılbaşı oluyor bu akşam. Her açıdan.
Ay gitti altınlar.
Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dertler.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Al canım, bu da sonuncusu. 12'ye benim partime girmek ister misin yavrum?
İstemez.
Ay zaten seni davet eden olmadı ki.
Bu yaptığınız hiç ahlaklı bir davranış değil Burhan Bey. Kapıda böyle misafirlere altın dağıtmak.
Aman siz çok mu ahlaklısınız? Çok mu ahlaklısınız? Bir defa Oriental Star'ın kızlarını getirmek tamamıyla haksızca bir rekabetti. Kanal desteği almışsınız. Unut gitsin, oyun bitti. Ben kazandım. Herkes 12'ye burada girecek. Ben kazandım. Anlaşıldı mı?
Aslı, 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 Aslı neredesin ya? Seni arıyorum. Ne var? Gerçek mi bu? Burhan Bey, paranızı boşuna harcadınız. Arkadaşlar, sevgili misafirler, sevgili misafirler, Ajda Pekkan, yani gerçek kendisi Ajda Pekkan, şu anda bir alt sokaktaki Ice Cafe'de spontane bir konser veriyor. Yılbaşına Ajda ile girmek isteyenler lütfen Ice Cafe'de...
Altınlarımı verin, altınlarımı verin. O zaman altınlarımı verin. Buraya girmeyeceksiniz, altınlarımı verin o zaman. Altınlarımı verin. Altınlarımı, altınlarımı, altınlarımı almam lazım ama.
Allah'ım önce Oriental Starlar, sonra Erkin Koray, sonra Ajda Pekkan. Ne ballı bir yılbaşı gecesi bu be.
Ajda her zaman kazanır Burhan Bey. Hem de sadece yılbaşı geceleri değil.
Ajda!
Orhan Bey! He? Allah Allah! Burhan Bey!
Ay, ne güzel bir geceydi be.
Aa, yok. Almayayım canım. Hadi size iyi seneler. Bu kim ya?
Ne demiş? Aha burada. Allah'ım Ajda Pekkan.
Burhan Bey ya.
Aa, burası çok kalabalık oldu. Tamam, o zaman programa gitmeden evvel konsere bir şarkı daha söylüyorum sizler için. Kabul mü?
Kendim anladım, kimselere soramadım. Onu bulup sormak ister canım. Çare aradım aşkına.
Salyaların akıyor Kubi.
Bak bak tabii yasak ya. Aman canım.
Sus sen sus, alacağım senin ifadeni.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok seksi kadınmış ha. Yakından daha da iyi vallahi.
Cem lütfen. Ya aileden bir kişi yeter tamam.
İyi misin Bülent?
Canım karşılıklı oturup konuştuk. O da normal bir insan.
Ya sahi mi? Öyle mi gerçekten?
Hayatımda önemli iki kadın oldu. Gerisi fasafiso.
Ya kimler onlar?
Ajda Pekkan ve annem.
Ne?
Şaka tabii. Ajda Pekkan ve sen.
Ay Bülent.
Yavrum.
Bitmiyor sabah olmuyor, derdim bitmiyor. Taştan mı sandın beni, sen sandın garibim aldandı. Kendim anladım, kimselere soramadım. Onu bulup sormak ister canım. Çare aradım, aşkına doyamadım. Seni bulup kaçmak ister canım. Hayırsız ama Oldu bana. Yalancı ama tadı da başka. Olanlar oldu bana. Bitmiyor sabah olmuyor derdim bitmiyor. Taştan mı sandın beni ey Tanrım, garibim aldandım. Zalim bilmiyor sabah olmuyor, derdim bitmiyor. Taştan mı sandın beni sen Tanrım, garibim aldandım. Zalim bilmiyor sabah olmuyor, derdim bitmiyor. Taştan mı sandın beni ey Tanrım, garibim aldandım. Zalim bilmiyor sabah olmuyor, derdim bitmiyor. Taştan mı sandın beni sen Tanrım, garibim aldandım.
12'ye girdi. 12. Ajda Hanım kes. Evet, evet, 2007 ne olur.
Ciddi mi söylüyorsun? Aa, aman Allah'ım. Ah, harika. Ah, ah, evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Babam yine
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.